Arkadaşlar, hepinize selam bugün arkadaşlar. Size öyle bir üzücü haberim var ki önemli bir yapmayacağım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar o Minecraft videosu yerine Roblox videosu çekecektim arkadaşlar. Roblox hesabımın şu an başına bir olay geldi. O olayı da söylüyorum. Hacklendi mi, çalındı mı, o hesabımı mı bilmiyorum. Başına bir olay geldi bu hesabın. Yani ana hesabım YouTuber Kamran. Arkadaşlar, söyleyeyim mi olayın olsa? Ben oyun oynuyordum arkadaşlar. Bir tane oyun Brookhaven oynuyordum. Ve Brookhaven'dan çıktım arkadaşlar. Ve çıktım arkadaşlar ve başka bir oyuna girdim. Başka bir oyunun videosunu çekecektim arkadaşlar. Bir tane oyuna girdim arkadaşlar. Bugün Tycoon videosu çekecektim arkadaşlar. Yani oyun açınca arkadaşlar beni oyundan fazla attı. Ve Roblox'u araya, Roblox'u her yerine baktım yani, araştırdım araştırdım. Roblox'un tüm her yerine girdim. Avatar shop'una girdim, avatarına girdim, inventory'e girdim. Profile girdim ve profile girince böyle bir şey geldi. Birisi arkadaşlar, birisi hesabımda oyun oynuyor. Ve arkadaşlar join resmi yazıyor yani. Kim başka hani yani arkadaşlar öyle bir şey. Birisi oyun oynuyordu. Ve ikinci hesabımdan oyuna girdim. Serverleri kapat. Server kapatmış başka birisinin oyuna girmesini ve friend arkadaşlık ben mi giremedik. Yani öyle bir olay geldi. F5 attım, F5 attım, attım. Roblox hesabım hala böyle düzelmedi ve arkadaşlar Roblox hesabımın şifresini değiştirdim Roblox'un içinden. Değiştirdim, değiştirdim. Sonra ismim gözükmedi ve beni Roblox'ta hesabımdan attı. Sonra şifreyi yazdım. Zaten biliyorsunuz Roblox şifreyi bazen değiştirince hesaptan atıyor. Şifresini yazdıkça giriyor arkadaşlar. Ben de şifresini yazdım. Hesaba 6 defa girmedi. Şifresini 6 defa kabul etmedi. Ben de baya baya yazdım yazdım. O zaman kabul etti ve hesaba girdim. Ve o adam oyundan çıkmıştı ve söyleyeyim olsa Emi gıma gıma Roblox Essence account şey gelmişti. Şifremi değiştirmeye çalışıyordu kimse birisi. Ve şimdi şu anda öyle. Yani bugün Roblox çekemedim maalesef, üzgünüm. Bu telefondan da arkadaşlar Roblox oynayamıyorum. Onu da söyleyeyim. Yani böyle umarım Roblox hesabım düzelir. Arkadaşlar bugün de bayağı fazla karaktere değişti. Neyse arkadaşlar, video bitiriyorum. Umarım Roblox hesabım düzelir. Hep bu arada arkadaşlar Roblox hesabının karakteri. Neyse, video bitiyor. Bay bay.